Tekrardan Los Santos'tayız ama başımıza nelerin geleceğini bilmemiz gerek. Yüksel'in demiş olduğu yer burası herhalde.
Hayırlı işler.
Oo, Yüksel hoş geldin.
Hoş bulduk. Sıra sende değil mi?
Ben bekliyorum, evet.
Tamamdır.
Yüksel de çıkmış yola.
Yorumlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam memur bey, hoş geldiniz.
Bir sorun var.
Hoş bulduk.
Bir sorun yok, bekliyoruz burada. Durağımızın şeyi burası, ana bayisi yeri.
Ha, iyi günler.
Tamamdır abi, kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun, iyi görevler.
Ne yaptınız az önce siz abi? Ben anlamadım. Adamlar çalışıyor oğlum.
Dum az önce mekaniğe gittim.
Evet, ne oldu?
Hallettik olayı ya. Saygıyla karşıladılar.
Evet.
Bir sıkıntı yok yani aramızda.
İyi, hayırlısı bakalım. Şimdi rahat rahat dolaşabilir miyiz şehirde?
Dolaşırız, dolaşırız.
İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa.
Hayatımdan bir kesit anlattım da onlara. Hak verdiler sinirlenmeme.
Oo, ağır o zaman.
Kapımız her zaman açık sana dayıcım dediler. Ben de eyvallah evlat dedim.
Evet. Sen saçı falan boyatmışsın ya.
<laughs>
Daha ayrılalı bir saat oldu ya. Ya ne zaman yaptın bunları?
Yaşlandık diyeyim ben sana.
Bizde saç olmadığından boyatamıyoruz.
<laughs> Aslında benim eski saçım boyaydı. Şu an orijinal hali.
Oo.
Merhaba, taksi lazım da.
Tabii sıra bu arkadaşta.
Tamam, buyurun.
Hayırlı işler.
Sağ olasın. Buyurun beyefendi, nereye gidiyoruz?
Şöyle işaretledim ben onu.
Tamamdır.
Yeni misiniz şehirde?
Yok ya, bir hafta oluyor, ben kamyon şoförlüğüne geçtim de.
Anladım. Buralara pek polis bakmadığı için basabiliriz, sorun yok. Sanırım lastiğimiz patladı ama.
Öyle duruyor.
Neyse, biraz gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Evet. Janta düştü. Bundan sonra gidemeyiz. Ben şöyle faturanızı keseyim.
Tamamdır.
Lastiğimiz patladığı için biraz uygun kestim faturayı.
Tamamdır.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Aksilikler ilk iş gününden beni bulur zaten. Mekaniğe bir telefon açayım. Gelsin. Allah kahretsin seni araba ya. Sana ne oluyor otomatik kapı? Manyak mısın nesin ya? Kapan. Benim asabımı bozma.
Bu mekanik de gelene kadar şimdi 2 gün geçer ya. Şu arabanın kapılarını falan açayım da. Arka kapıya ne olmuş? Bozulmuş mu? Ne yapmış o ya? Ey Allah. Mekanik geliyor herhalde. Hocam o şekil neydi ya?
İyi günler. Ya arabanı çekme.
Ha, anladım. Sağ ön. Bir yolcu getirelim dedik. Aracın lastiği patladı. Kaldık burada.
Vallahi zor yer.
Gerçekten zor. Araç güzelmiş. Kaç basıyor bu?
Sağ ol. 200'ü geçiyor.
Ay maşallah.
Buyurun.
Sağ olun. Borcumuz ne kadar?
100 dolar yeterli.
Tamam. Şöyle ödedim.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler. Koskoca şehirde birbirimize nasıl çarpmayı başarıyoruz Yüksel?
Vallahi bir bilgim yok da önüme kırıyorsun ya.
Sen de ters şeritten geçiyorsun ama.
Tersten geçmiyorum, sağdan geçiyorum ben.
Sağdan araç geçmez ki.
Ama aynana bakacaksın ya.
Ama sen sağdan giremezsin.
Ama girerim, hızın yavaş çünkü. Sen niye soldan gidiyorsun? Bir saniye, sen niye soldan gidiyorsun?
Bir saniye, bir saniye. Ben seninle 4 ay nasıl kulübede durabildim acaba?
Sen niye soldan gidiyorsun ya?
Ya ben soldan giderim, yolcum var.
Neyse uzatmayalım, müşterim var. Tamam tamam, sonra hallederiz hadi.
Adama bak ya. Hoş geldiniz.
Hocam diğer araca bineceksiniz. Ben değil, ben gitmiyorum, diğer araç.
Neyse tamam, görüşürüz sonra hadi. Ya kör bir dur ya, bir dur ya. Bir dur kör ya.
Geldik. Hocam iner misin? Şunu bindirsen arabadan ya.
İşini bitir, durağa gel. Bekliyorum durakta.
Hocam aşağı iner misin?
Sağdan geçiyor bir de ya. 4 ay aynı kulübede kal, ondan sonra gelsin sana çarpsın. Manyak gibi araba kullanıyor ya. Nasıl bir şey? Çıldırırsın, kafayı yersin. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Araca vuruyor ondan sonra da. Allah'ım.